Selamünaleyküm. Mü'min suresi yirmi üçüncü ayette şöyle geçiyor mealen. Bismillah. Andolsun ki biz Musa'yı ayetlerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Bak, bi ayatina, yani Arapça da böyle geçiyor, ayetlerimizle ve sultanın mubin, yani apaçık bir sultanla, yani e, güçle, otoriteyle, delille diye almış burada mesela. Sultan güç demek. Hatta yöneticilerde sultan denmesinin sebebi budur. Yani sulta sahibi, güç, kuvvet, otorite sahibi, yaptırım gücü bulunan demek. Ayet ise kanıt demek, delil demek. Bir şeyin kesin olduğuna işaret eden şeydir ayet. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ayetleri hem Kur'an ayetleri ya da Tevrat ayetleri ya da işte Zebur ayetleri şeklinde kullanabilir. Hem de Allah'ın varlığına, varlığına delalet eden e, kevni ayetler olarak. Yani bizim gördüğümüz işte bulutlardan suyun indirilmesi, yerden bitkilerin bitmesi, bunlar da birer ayettir. Allah'ın varlığına işaret eden şeylerdir. Ee, Kur'an'ın ayetleri ya da Zebur'un ayetleri ya da Tevrat'ın ayetleri ya da İncil'in ayetleri de aynen bu şekildedir. Kur'an-ı Kerim'de göğe bakmazlar mı dendiği zaman hem bu Kur'an ayeti olarak bize bir işarettir. Hem de gökteki bizim gördüğümüz, hissettiğimiz o görüntü olarak bize bir ayettir, bize bir işarettir. Yani e, Allah'ın indirdiği kitaplar aslında bizim etrafımızda olan biteni bize anlatır. Yani içine geçen diğer olaylar, mucizeler vesaire bizden öncekiler, bunlar haricinde. Yani bulunduğumuz ortamı e, iyice tefekkür etmemizi sağlar. Bizi oraya doğru yönlendirir. Sultan da az önce dediğim gibi güç ve otorite e, demektir. Bu da e, genelde Kur'an-ı Kerim'de güç anlamında kullanılır. Güçten kastım da mesela bir peygambere mucize verildiği zaman o büyük bir güçtür, değil mi? Diğer bütün e, dönemin gelişmiş neyi varsa artık Hazreti Musa döneminde büyüydü mesela. Hazreti İsa döneminde tıptı ya da Resulullah Efendimiz zamanında şiirdi. Onların hepsinden üstün bir şey ortaya e, konuyor değil mi mucizeyle? İşte bu büyük bir güçtür. Bu anlamda da Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır. Salt olarak güç anlamında da e, kullanılmıştır. Buradaki ayetler e, Hazreti Musa'ya inen Tevrat'ın ayetleri de olabilir. Kevni ayetler de olabilir. Allah'ın varlığına ve tekliğine götüren. E, Firavun'un kavminin, yani Mısır halkının uğradığı o musibetler de Allah'ın varlığına işarettir. Onlar da birer ayettir aynı zamanda, onlar olabilir. Birçok şey olabilir. Zaten e, tefsirde de şey yani tek bir görüş yok. Birçok farklı görüş var.
Apaçık bir delil dediğimiz o sultan meselesi de, yani apaçık bir sultan, e, bu konu hakkında kimisi susmuş, kimisi fikrini beyan etmiş. Bu da her şey olabilir. Yani Allah'ın o mucizeler içinde Hazreti Musa'ya verdiği güçlü bir tanesi olabilir. Rabbimizin bildiği veya Hazreti Harun'la onu desteklemesi hani bir güç, otoritedir. Veya başka herhangi bir şey olabilir. Ee, yani ikisi hakkında da tam olarak bir kesinlik yok. Allah Azze ve Celle birçok şekilde bunları, bu kelimeleri kullanmış. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.